Herkese yeniden merhabalar kanalıma. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz efendim. Ben Dilek. Almanya'daki kariyer koçunuz. Bu videoda arkadaşlar sizlere Almanya'da sosyal hizmetler alanında kimler hangi şartlarda çalışabilir bunu anlatıyor olacağım. Hazırsanız başlıyoruz. Los geht's! Temel olarak arkadaşlar hepimiz biliyoruz ki öncelikle bu alanda çalışması gereken kişiler bölümün kendisinden mezun olan kişilerdir. Sosyal hizmetler alanından mezun oldunuz. Türkiye'den ya da Almanya'da veya başka bir ülkede ve burada denkliğiniz var. Tabii ki öncelikli olarak sizi işe almaya meyilli olacaklar ve zaten bu şekilde de iş ilanlarında da göreceksiniz. Yani öncelikle sosyal hizmet uzmanları bu alanda çalışabilir diyoruz. İkinci olarak arkadaşlar ben çalışma alanlarından da kısaca bahsetmek istiyorum. Çünkü bu da çokça soruluyor ve hani şey diyorlar, danışanlarımdan da alıyorum hani bu soruyu. Genel olarak da bu konuyla ilgili bir kafa karışıklığı olduğunu farkındayım. Sanki hani sosyal hizmetlerde sadece mültecilerle çalışılıyormuş gibi. <laughs> Nein, das ist nicht ya. Gençlik hizmetlerinde çalışabiliyorsunuz arkadaşlar. Jugendhilfe dediğimiz. Mesela burada kulüpler var, gençlik kulüpleri. Orada çalışabiliyorsunuz. Hatta ben bir keresinde böyle bir yere mülakata gitmiştim. Belki başka bir videoda da bu mülakat tecrübemi anlatabilirim. Aslında anlatmak istiyordum size bu mülakat tecrübelerimi ama arkadaşlar şey oldu. Araya başka olaylar girdi. <laughs> Ama anlatacağım. Bunu anlatıyorum. Tamam, bu videodan sonra çekiyorum Jugendhilfe'yi. Sonra yaşlı bakımında arkadaşlar çalışabiliyorsunuz. Engelli bireylerle çalışabiliyorsunuz. Göçmen ve mültecilerle tabii ki çalışabiliyorsunuz. Aile danışmanlığı yapabiliyorsunuz. Ve son olarak da okullarda, sosyal hizmetlerde Schul sozialarbeit dediğimiz birimde çalışabiliyorsunuz. Şimdi sosyal hizmetler alanı arkadaşlar çok geniş bir alan. Zaten 6, 7 madde, 3, 4, 6 madde saydım size. Bundan da anlayacaksınız. Bir de bu gruba, bu alana yandan giriş yapabiliyorsunuz. Mesela sosyal asistent ya da asistentin yani olarak çalışabiliyorsunuz. Bunun dışında Heilerziehungspfleger dediğimiz bir pozisyon var. Bunda çalışabiliyorsunuz. Ve tabii ki Erzieher ya da Erzieherin olarak da arkadaşlar çalışabiliyorsunuz. Fakat bu alanlarda çalışabilmeniz için sizden bir Ausbildung yapmış olmanız bekleniyor. Yani Türkiye'den gelen birisi öğretmenseniz eğer yine arkadaşlar çalışabileceksiniz. Yani Erzieher demek eğitimci demek. Yani bir eğitim fakültesinden mezunsun. PDR bölümünden mezunsun. Aslında bu Yani bence destek personeli olarak değil, çünkü siz 4 yıllık bir fakülte bitirmiş oluyorsunuz ve direkt Sozialarbeiter olarak ya da Sozialarbeiterin olarak çalışabilirsiniz. Fakat bu Ausbildung yapması gerekiyor diye belirtmiş. Çünkü bunlar arkadaşlar farklı gruplarda yer alıyor. Ve tabii ki arkadaşlar her türlü yani meslek yüksekokulu, meslek okulu olarak değerlendiriliyor. Aynı aradaki farkı belirtmek istedim. Ve tabii ki de Almanca bilmeniz gerekiyor. Nerelerde çalışabiliyorsunuz? Yani bu sosyal asistan olarak, Pflegerin olarak ve Erzieherin olarak nerede çalışabiliyorsunuz? Kreşlerde çalışabiliyorsunuz, bakım evlerinde yine çalışabiliyorsunuz, engelli merkezlerinde, sosyal kurumlarda, yardım kuruluşlarında yine çalışabiliyor olacaksınız arkadaşlar. Şimdi Türkiye'den gelen güzel insanlar, psikoloji alanından mezun olanlar, rehberlik alanından, psikolojik danışmanlık ve rehberlik alanından mezun olanlar, sosyal hizmetler alanından mezun olanlar da yine bu alanda çalışabiliyor. Şimdi bunlara ek olarak arkadaşlar, İnternette direkt olarak yazmıyor. Fakat hani ben kendi tecrübemden yola çıkarak sizlerle bu bilgiyi paylaşıyorum. Siyasal bilgiler mezunsun, siyaset bilimi ve kamu yönetimi mezunsun, kamu yönetimi mezunsun, uluslararası ilişkiler mezunsun, hukuk mezunsun, psikoloji mezunsun veyahut işte diğer 4 yıllık Türkiye'deki sosyal bilimlerle alakalı sosyal alanlardan mezunsun. Yine sen de başvurabilirsin. Çünkü hani burada zaten önümde hazır bir iş ilanı var. Şöyle yazmış bakın. Diyor ki biz sosyalarbeit diploması istiyoruz veyahut diyor veyahut vergleichbares Studium. Yani benim ilk başta iş başvurduğum ilanın neredeyse aynısı. Başka neler yazıyor? İşte diyor ki sen insanlarla iyi iletişimdesin. Selbstständiges Arbeiten diyor. Yani bağımsız olarak çalışabiliyorsun. Sorumluluk alıyorsun. Ondan sonra işte burada bilmen gereken bilgisayar becerilerini falan filan yazmış. Bunun dışında arkadaşlar internete girerseniz göreceksiniz. Bunları şimdi anlatmayayım. Bu çünkü videonun <laughs> konusu değil. Bu alanlarda arkadaşlar az önce saymış olduğum alanlarda psikoloji mezunsun, psikolojik danışmanlık ve rehberlik mezunsun, hukuk mezunsun, sosyal hizmetlerden mezunsun, siyaset biliminden mezunsun, siyaset bilimi kamu yönetiminden mezunsun gibi gibi bölümlerin hepsinden mezunsun. İyi derecede Almanca biliyorsun. Bu meslekte çalışabilirsin. Yani sosyal hizmetler alanında çalışabilirsin. <laughs> Burada önemli olan transkriptindeki dersler. Transkriptinde yeterli seviyede arkadaşlar sosyal derslerin olması gerekiyor. Çünkü siz bir sosyal hizmet uzmanı, sosyal hizmet danışmanı olduğunuz zaman arkadaşlar eyaletten maaş alıyorsunuz ve eyalet sizin burada çalışmanızı onaylıyor. Yani zaten Size arkadaşlar işe alan şirketler bunları biliyor. Fakat hali hazırda dediğim gibi bu meslek Almanya'da biliyorsunuz düzenlenmiş meslekler ve düzenlenmemiş meslekler olarak ikiye ayrılıyor. Bu düzenlenmiş bir meslek. Bundan dolayı yani öğretmenler, hemşireler, sosyal hizmetler uzmanları, bunlar arkadaşlar düzenlenmiş meslekler. Yani normalerweise denklik yaptırması gereken meslekler. Fakat çok ciddi bir çalışan açığı olduğu için bundan dolayı bu kolaylığı şu anda Almanya devleti arkadaşlar sağlıyor. Başka başka neler anlatacağım size? Şimdi siz hangi ünvanlarda çalışabileceksiniz peki Almanya'ya geldiğinizde? Sozialarbeiter olarak bir kere arkadaşlar çalışıyorsunuz. Bu da yine hem benim çalıştığım dönemde hem de halen dahi soruluyor bazen. Ben buna 500 kere cevap verdim ama yine de soruluyor. Sozialarbeiter olarak arkadaşlar çalıştım. Ve Sozialarbeiterin, Sozialpädagogin olarak Dilek Baştürk çalışmaktadır Brandenburg eyaletinde <laughs> diye arkadaşlar yazıyordu. Sonra Sozialbetreuer diye bir arkadaşlar bir ünvan daha var. Bunda da çalışabiliyorsunuz. Bir de Integrationshelferin olarak bir pozisyon var. Bununla ilgili çok fazla arkadaşlar internette ilan bulamadım ama böyle bir pozisyon var. Ve tabii ki Almanya'da denkliğiniz olması gerekiyor. Yani diplomanız denk olacak. Anabin çıktısını alacaksınız. Sonra en az B2 düzeyde bir Almanca sertifikası arkadaşlar istiyorlar. Evraklarla ilgili olan şeyleri anlatmayayım. Bunun dışında arkadaşlar Almanya'da devam ediyorum. Nasıl çalışabiliyorsunuz? Erzieherin olarak da çalışabilirsiniz. Bölümlerden mezun olarak. Yani okul öncesi öğretmeni olarak, eğitimci olarak arkadaşlar çalışabilirsiniz. Türkiye'den gelen öğretmenler. Sosyal pedagog olarak çalışabilirsiniz. Okulda sosyal hizmet uzmanı olarak çalışabilirsiniz. Arkadaşlar diyorum. Bir de yine şey var. Migrationsberater olarak arkadaşlar göçmen danışmanı olarak belirtmiş. Ve Pädagogischer Mitarbeiter olarak arkadaşlar çalışabiliyorsunuz. Bunlar, bu saymış olduğum arkadaşlar meslekler sosyal hizmetlere yakın o grupta değerlendirilen mesleklerden olduğunu belirtmek istiyorum. Şimdi genel olarak benim söylemek istediğim aslında bunlardı ve hani hepsinin tam olarak doğru olmasını istediğim için söylemiş olduğum bilgilerin birçoğunu da internetten bakarak arkadaşlar doğrulayarak, hatırlayarak sizlere söyledim. Şimdi bu kalan videonun devamında iş ilanlarına bakacağım ve iş ilanlarında yazan arkadaşlar şeyleri de size açıklıyor olacağım.
İlk ilanımızla başlıyoruz. Şimdi şöyle ilan vermiş arkadaşlar. Sozialarbeiter, Erzieher, Wohngruppe, Jugendhilfe. Şimdi ben başlıktan şunu anlıyorum. Wohngruppe, Jugendhilfe demek gençlerin olduğu bir yurtta arkadaşlar çalışacaksınız. Eğitimci olabilirsiniz ya da sosyal hizmet uzmanı diyor olabilirsiniz. Hemen en önemli kısmına yine bakıyorum. Ne arıyor benden? Benim profilim nasıl olmalı? Diyor ki bir eğitim bitirdin diyor Erzieher olarak. Öğretmen olarak bir eğitim bitirdin diyor. Ya da diyor senin alternatif bir diploman var. Sozialarbeit'ta alternatif bir diploman var diyor. Ya bu alanda ya da buna vergleichbar. Bakın diyor ki du hast eine abgeschlossene Ausbildung als Erzieher, Jugend- und Heimerzieher oder eine vergleichbare Qualifikation, alternativ ein Studium der Sozialarbeit, sozialpädagogisch. Tabii ki de sosyal hizmet uzmanını önce almak istiyorum ama diyor bakın aynı zamanda ben öğretmenlik mezununum ya da buna benzer alanlardan mezun olmuş birisini de alabilirim diye aslında burada açıkça ilanda yazmış. Burada gerçekten kafamızı karıştıracak hiçbir şey yok. Ve tabii ki de arkadaşlar bu alanda tecrüben olursa daha güzel olur. Buraya yazmış zaten. Ve diyor işte sana şu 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 imkanları sunuyorum. Bu şekilde diyor bir ilan. Nerede? Karlsbad diye bir yerde. Tamam. Şimdi arkadaşlar yine devam ediyorum. Başka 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 başka. Yine Jugendhilfe Sozialpädagoge minimum maaş 4350 euro brutto bu arada şu anki baktığım. Yine gençlik yardımında nerede? Wachtberg diye arkadaşlar bir yerde. Diyor ki 12-18 yaş arasındaki çocuklara diyor yardımcı olacaksın diyor bizim yerleşkemizde. Onlarla işte burada yapman gereken şeyler onların günlük pädagogische Betreuung demek ne demek? Begleitung der Jugendlichen im Alltag, Entwicklung individueller Hilfspläne. Onlara arkadaşlar yardımcı olmak. Diyor ki Jugendamt'la ilgili olan işlerde, sosyal hizmetlerde zaten arkadaşlar işin en önemli kısımlarından birisi de bu belgelerin takibini yapmak. Bu gençlere de yetişkinlere de gerekli olan işte Antragların yapılması, süreçlerin takip edilmesi. Gençler bunu tek başına yapamayacakları için sizin yardımınıza ihtiyaçları var. Diyor ki okulla, doktorla, işte velilerle, psikolog ve weitere Institutionen kurumlarla olan ilişkiyi, kooperasyonu sağlamak diyor. Ve tabii ki de günlük Pädagogischen Alltag vesaire. Bazılarının bu arada ebeveynleri yok. Bu anlamda sizin gerçekten çok kilit bir rolünüz oluyor. Burada Eltern yazmış ama bazılarının Elternleri yok. Zaten o yüzden kalıyorlar. Bazıları da arkadaşlar dışarıdan geliyor. Bazı gençlerde böyle kurumlara böyle noktalar oluyor, iletişim merkezleri. Şimdi ayrıntı olarak anlatıyorum çünkü Türkiye'de böyle bir sistem olmadığını biliyorum. Burada tamamen farklı. Burada tamamen sosyal yardım, sosyal bir devlet olduğu için, sosyal yardımlar da çok fazla olduğu için.
Evet, şimdi benden hangi kalifikasyonları istiyor? Diyor ki sen bir eğitim bitirdin öğretmen olarak. Erzieher ya da Erzieherin olarak bir eğitim bitirdin. Ya da diyor Sozialen Fachrichtung. Sosyal bölümlerden bir üniversite bitirdin diyor. O zaman sana herzlich willkommen. Bunun dışında tabii ki Bachelor, Sozialarbeit Bachelor varsa tabii ki daha iyi. Onu da yazmış. Fakat burada arkadaşlar herhangi bir şekilde Anerkennung yapacaksın. O, bu, kesinlikle biz bunu alıyoruz demiyor. Yazmamış. Zaten sizden denklik yaptırmanızı isteyen bir kurumsa bazılarının çok kesin kuralları olabiliyor. Onlar zaten iş ilanına yazıyor. Bunun dışında bu tarz ilanlara başvurmanız için herhangi bir engel görünmüyor. Başvurabilirsiniz. Şimdi yine bir Reha Klinik bir şey bir şey reklam oldu. Anyway, bunun yine ilanını okuyorum arkadaşlar. Yine diyor ki bak bunda diyor ki sen sosyal Arbeit'tan ya da sosyal pedagoji mezunusun diyor. Bak başka bir şey yazmamış. Buna ne yapıyorsun? Başvurmuyorsun. Buna başvurmuyorsun. Ya da mesela bir tanesinde diyor ki staatliche anerkannter. Yani <laughs> denkliğin var. <laughs> Sen yine başvurmuyorsun. Schulsozialarbeiter. Schulsozialarbeiter ne yapıyor? Şimdi bunu inceliyoruz birlikte. Diyor ki efendim sen yine bir sozialarbeit mezunusun diyor. Bak yine burada herhangi bir şekilde ekstra bir şey belirtmemiş. Yine sosyal hizmetler mezunları bu videoyu devam edebilir, izleyebilir. Ki öğrencilerimize eğitim fırsatları ve bağımsız yaşama yönelik bireysel destekler sunuyorsun diyor. Özellikle sosyal olarak dezavantajlı ya da davranışsal sorunları olduğunu tespit ettiğin öğrencilere diyor desteklersin ve onların gelişimini güçlendirirsin. Ve yine öğrencilerin ve ailelerin ilgi ve ihtiyaçlarını dikkate alarak okulda katılımcı yapılar geliştirirsin. Artık seminerler mi yaparsın, oyunlar mı düzenlersin, anketler mi yaparsın, toplantı mı yaparsın, onları kastediyor. Yine öğretmenler için günlük okul yaşamındaki eğitim sorunları noktasında sen bir diyor noktasın, iletişim noktasısın ve tabii ki de diğer eğitim kurumlarıyla, rehberlik merkezleriyle, belediye sosyal hizmetlerle işbirlikleri yürütüyorsun. Arkadaşlar bu ne demek biliyor musunuz? Buradaki anlattıklarım, evet siz böyle hani Türkiye'desiniz ya da başka bir ülkedesiniz, okuyorsunuz. Ben size günlük hayatta bu Aufgabeler <laughs> nasıl yansıyor onu söylüyorum. Şimdi diyelim ki siz göçmenlerle çalışıyorsunuz. Bana gelen mailler aklıma geldi şimdi. Öğretmen işte sürekli ödevini yapmayan bir çocukla ilgili bana şikayet maili atıyor. Ya da işte hiçbir şekilde Almanca ile ilgili yeni göç etmiş bir çocuk. Almanca ile ilgili hani bir ilerleme kat etmiyor. Sürekli böyle hani sorun çıkarıyor. Bununla ilgili mail atıyor. Veyahut arkadaşlarıyla iyi geçim sağlamıyor. Bununla ilgili mail atıyor. Ve siz bir şekilde hem aileyle konuşuyorsunuz, Okulda da olsanız, bakın ben şeyde çalıştım, Unterkunft'ta çalıştım biliyorsunuz ki. Ama siz okulda Schulsozialarbeiter olarak çalışıyorsunuz. Yine göreviniz ebeveynleri okula davet etmek, çocukla konuşmak, çocuğun öğretmeniyle konuşmak, böyle aralarda iletişim kurmak. Yani siz genel olarak aslında Sozialarbeiter demek iletişim kişisi, aradaki bağlantıyı kuran kişi demek. En basit tanımıyla nerede çalışıyor olursanız olun aradaki bağlantıyı kuran ve çözümün bir parçası olan kişi demek. Bence benim bu 1,5 yıllık tecrübemden öğrendiğim kısa tanım bu şekilde. Mesela diyor ki sosyal hizmetlerle işbirliklerinizi belediye ile işbirliği sürdürürsünüz. Yani orada yapılması gereken yine başvuru formları. İşte çocuğun mesela diyelim ki siz işin içinden çıkamadınız ve profesyonel bir destek alması gerekiyor. O zaman psikologdan randevu alacaksın. Psikoloğa yönlendireceksin. Bu sefer de psikologla şeydesin, iletişim halindesin. Onu sürdürüyorsunuz. Gerçekten çok değerli bir iş. Yani eğer hani böyle insanlarla çalışmayı seviyorsanız, bu çözümün parçası olmayı seviyorsanız sizlik bir iş diyebilirim. Yine dediğim gibi öğretmenlerin burada işini kolaylaştırıyorsunuz, okulun işini kolaylaştırıyorsunuz. Aynı zamanda o gencin, o çocuğun hayatındaki gerçekten önemli bir figür oluyorsunuz arkadaşlar diyorum. Daha fazla hangi ilanı size anlatabilirim diye bakıyorum, bakıyorum. Üçüncü bir tane daha anlatayım. Bu da sonuncusu olsun. Bir de arkadaşlar Schulbegleiter ya da Schulbegleiterin diye bir meslek grubu var. Şimdi aklıma geldi, aslında not almamıştım. Bu da yine sosyal alanların yan alanı olarak düşünebilirsiniz. Arkadaşlar bazı böyle çocuklar var. Şimdi önümdeki ilan Begleitung ilanı. Bazı çocuklar var. Mesela işte annesi ya da babası gece çalışıyor ya da işte sabah erkenden gitmesi gerekiyor vesaire. Bir şekilde çocuğu okula götürüp getiremiyor. Yani çocuk burada mağdur oluyor. Yani götürüp getirse de ya geç kalıyor, problem oluyor vesaire bir şey oluyor. O zaman da öğretmenler de haliyle bu durumdan şikayetçi oluyor. Çünkü sürekli geç gelen bir çocuk düşünün. Ya da okula devamsızlık yapmaya başlıyor çocuklar. Çünkü hani bu Eltern durumlarından dolayı, ebeveyn durumlarından dolayı. Bu noktada arkadaşlar siz devreye giriyorsunuz. Sizin göreviniz Schulbegleiter olarak çocuğu zamanında evinden alıp okula götürmek. Daha sonrasında da okul çıkışında da okuldan da eve getirmek. Yani bunun içerisinde işte toplu taşımayı kullanmak giriyor. İşte yine öğretmeniyle iletişimde bulunmak giriyor. Ve en önemlisi yolda gidip gelirken siz ona eşlik ediyorsunuz, konuşuyorsunuz. Bazıları arkadaşlar çok küçük çocuklar var. Hatta bir keresinde ben bir Schulbegleiter ayarlamıştım.
Bunu ayarlamak da özellikle hani mültecilerle çalışıyorsanız bayağı bir uzun sürüyor. Çünkü birçok tespit yapıyorlar yani hangi sebepten dolayı. Mesela benim danışanımın kızı sağlık problemleri vardı ve hani babası ona yeterli olamıyordu. Çünkü evde bir anne figürü yoktu. Annesinden ayrıydı baba. Anneyi görmediği için çocuk hani çeşitli psikolojik hem sebep psikolojik sorunlar yaşıyordu vesaire. Anyway, oraları anlatmayayım. Fakat bu Schulbegleiter geldikten sonra çok ciddi şekilde eğitim hayatında iyileşmeler gördüm. Ben kendi adıma da hem de okuldan da bu şekilde geri bildirim aldım. Çünkü arkadaşlar anne figürü olmayınca çocuklar çok zorlanıyorlar gerçekten. Ve hani benim anladığım kadarıyla o gerçekten hani onu bir abla olarak gördü sozialarbeiterini. Kendi dilinde konuşuyordu. Hani Almanca onun dili, Irak'tan gelen birisiydi. Farklı bir dil konuşuyor. Onun dilinde konuşuyordu. Onu anladığını hissetti, anlaşıldığını hissetti. Böyle bir destek gördü ve bir fark yarattı gerçekten hayatında. Ve ondan sonra da hatırladığım kadarıyla yani bu eşlikçi geldikten sonra herhangi bir şekilde sorun da yaşamamıştı. Diyor ki sınırsız sözleşme, %50 çalışma saati, Teilzeit, şu diyor tarifeye göre çalışacaksınız. Ne? Begleitung der Jugendlichen, işte gençlere eşlik etmek ve onları diyor desteklemek. Mesleki eğitime geçişte destek olarak çevirdi. Staj şirketlerindeki şirket bağlantılarına yönelik ihtiyaç temelli danışmanlık, ekip çalışması, dokümantasyona katılım gibi bir şey çıktı. Buradaki Begleiter ile <laughs> benim anlattığım farklı arkadaşlar, tamamen iki farklı. Böylece bunu da bu videoda öğrenmiş olduk. Begleitung diyor çünkü. Ben çok pardon yanlış okumuşum. Sozialpädagoge, Bachelor of Arts, sozialarbeit, Begleitung diyor. Bu aslında bir nevi kariyer koçluğu gibi bir şey aslında bakarsanız. Burada yönlendirme, hani ne yapacaksın orada. Staj arayacaksın, doğru yöne gitmesine yardımcı olacaksın. Bir iş, vallahi güzel işmiş arkadaşlar. 3860 eurodan başlıyor maaşları da. Ay bu arada ben ışığı açmayı unutmuşum. Video kapkaranlık oldu. <laughs> Arkadaşlar sosyal hizmetler alanında kimler çalışabilir? İş ilanlarıyla beraber anlatmış oldum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yorum bırakırsanız çok seviniyorum. Instagram'dan da beni takip ediyorsunuz. YouTube kanalıma abone oluyorsunuz. Bildirimleri açıyorsunuz. Sizi çok sevdiğimi biliyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. See ya!